Ölümün herkese eşitleyici gücü karşısında insanın acziyetini dile getiriyor bu ayetler, biliyor musun? Ölüm eşitler mi insanları? Hem de nasıl eşitler, değil mi? Yani kral olsa da, hizmetçi olsa da, komutan olsa da, asker olsa da, general olsa da, asker olsa da, onbaşı olsa da fark etmez, değil mi? Ölüm karşısında herkes eşit. Onun için ölüm eşitler. Ölümün eşitleyici gücü gerçekten de ölümün bir yaratıcısı olduğunun ifadesidir. Mal, mülk, makam, statü ve hatta beden. Benim dediğin hiçbir şey senin değilmiş dostum. Fark ediyor musun? Hiç ölenin başında bulundunuz mu? Ben küçüklüğümden beri çok ölüm gördüm. Başta 9 yaşında dedemin hemen yanımda vefat edişi. Dolayısıyla şimdiki nesil ölümü görmüyor. Ölümden uzak, ölümü tanıyamıyor. Evet, bu büyük bir aslında bilgi kaybı, biliyor musunuz? Bu büyük bir aslında efendim durum kaybı. Onun için ölümü bilmeyen hayatı da bilmiyor demektir. Her şey zıttıyla anlaşılır. Evet. Benim dediğimin hiçbir şey senin değil. Ölüme şifacı aramak ha. Ah insanoğlu ne acizsin. Batı yaşamı istismar eder, Doğu ölümü istismar eder dedim. Doğru demiş miyim? Yanılıyorsam Allah beni affetsin. Yanlış da diyebilirim canım. Hemen her şeyime evet demeyin. Evet. Yo sen dersin. Sana sözüm yok. Sen doğrularıma bile yanlış diyorsun. <laughs> Batı, ben onu seviyorum. Batı yaşamı istismar eder, Doğu ölümü istismar eder.